Tarih öncesinde yaşamış, nesli tükenmiş 23 ilginç hayvan. Dinozorlar çağında dünya üzerinde yaşayan canlı türlerinin çoğu günümüzde yaşayanlardan farklıydı. Bazılarının bütünüyle soyu tükenirken bazılarının torunları da bugün yaşayan çeşitli türlere evrildi. Tarih öncesi dönemde yaşamış çok sayıda canlı türü arasında en ilginç 23 tanesini anlatacağız. İyi seyirler. Dunkleosteus yaklaşık 358-382 milyon yıl öncesindeki geç Devonian döneminde yaşamış olan zırhlı balıklar takımından bir cinstir. Dunkleosteus adı Yunanca kemik anlamına gelen Osteus ile Cleveland Doğal Tarih Müzesi'nde David Dunkle'nin soyadından oluşuyor. Cinsin kapsadığı türler arasında şunlar sayılabilir: Terelli, Belgicus, Denisoni, Raveri bunlardan bazıları gelmiş geçmiş en iri zırhlı balıklar idi. En büyük tür olan Terelli 6 metre uzunluğa ve 1 ton ağırlığa ulaşabiliyordu. Dunkleosteus modern çağ vakumlu besleyicileri gibi çenesini hızla açıp kapatabiliyordu. Isırık kuvveti ise 6000 ila 7400 arasındaydı. Archaeopteryx. Archaeopteryx adı eski kanat anlamına geliyor. Antik Yunan dilinde antik anlamına gelen sözcüğü ile tüy veya kanat anlamlarına gelen sözcüğünün birleşiminden oluşuyor. Bu cinsin üyelerinin uçmayan tüylü dinozorların torunu ve modern kuşların atası olan kuş benzeri dinozorlar olduğu düşünülüyor. 19. yüzyılın sonu ile 21. yüzyılın başında fosil bilimciler ve popüler başvuru kitapları tarafından Archaeopteryx genel olarak bilinen en eski kuş grubu olarak kabul ediliyor. Elasmozor 80,5 milyon yıl önce geç Kretase döneminde Şampanya evresinde Kuzey Amerika'da yaşamış olan bir sürüngenler cinsidir. İlk örnek 1867 yılında Kansas'taki Fort Valencia yakınında bulundu ve Amerikalı fosil bilimci Edward Drinker Cope'ye gönderildi. Cope 1868 yılında örneğe Platyurus adını verdi. Cins adı ince pollu, sürüngen, kertenkele. Tür adı ise düz kuyruklu anlamına geliyordu. Cope, Elasmozor iskeletini birleştirmeye çalışırken önce kafatasını kuyruğun ucuna yerleştirmişti. Bu hata bir başka fosil bilimci olan Othniel Charles Marsh tarafından küçümsendi ve aralarındaki kemik savaşları rekabetinin bir parçası oldu. Kesin olarak bilinen sadece tek bir tane ve eksik Elasmozor iskeleti mevcut. Parçalara ayrılmış bir kafatası, omurga ile göğüs ve kalça kemikleri içeriyor. Günümüzde kabul edilen tek bir tür var. Diğer türler artık geçersiz ve başka cinse ait kabul ediliyor.
Deinotherium. Deinotherium adı berbat canavar anlamına geliyor. Günümüzde yaşayan fillerin onlardan daha iri olan tarih öncesi bu akrabası Orta Miyosen'de ortaya çıkıp erken buzul döneme dek sağ kaldı. Bu süre içinde çok az değişim geçirdi. Yaşarken muhtemelen çağdaş fillere çok benziyordu. Sadece dişleri alt çenesindeydi ve aşağı kıvrıktı. Opabinia. Opabinia, Kanada'daki British Columbia'da bulunan Orta Kambriyen Burgess Şisti Lagerstätte'de keşfedilen bir gök grubu eklem bacaklıdır. Şimdiye dek 20 taneden az sayıda iyi örnek tanımlandı. Topluluğun %0,1'inden azını oluşturdukları Greater Puilipol yatağından çıkan 3 Opabinia örneği biliniyor. Opabinia yaklaşık 5,7 santim hortumu hariç uzunluğunda. Yumuşak bedenli bir hayvandı. Bölümlü bedeninde kenarlar boyunca loblar vardı ve kuyruğunda fan şeklindeydi. Kafatasında alışılmadık özellikler vardı. 5 tane göz, kafatasının altında geriye doğru bir ağız ve muhtemelen yiyeceği ağza uzatan bir hortum. Opabinia'nın deniz tabanında yaşadığı ve hortumunu kullanarak yerdeki küçük yumuşak yiyecekleri aradığı tahmin ediliyor. Helicoprion. Köpek balığına benzeyen kıkırdaklı balıkların uzun ömürlü bir cinsiydi. Neredeyse tüm fosil örneklerinde diş holezonları adı verilen sarmal yerleşmiş ayrık diş kümeleri bulunuyor. Kıkırdaklı kafatası, omurga ve başka yapısal elemanlar fosil kayıtlarında korunmamış olduğundan fosil bilimciler bu hayvanın anatomisi ve davranışları hakkında tahminler yürütmeye çalışıyor. Helicoprion 290 milyon yıl önce kadar erken Permian okyanuslarında Kuzey Amerika, Doğu Avrupa, Asya ve Avustralya'dan bilinen türlerle birlikte yaşadı. Helicoprion'un en yakın akrabaları deniz kedisi giller cinsi üyesidir. Quetzalcoatlus. Quetzalcoatlus, Kuzey Amerika'da geç tebeşir döneminin Maastrichtian evresinde yaşadığı bilinen bir sürüngenler grubudur. Bilinen gelmiş geçmiş uçan hayvanların en büyüklerinden biridir. Sürüngenler familyasının bir üyesidir. Bu aile alışılmadık ölçüde uzun boyunlu, gelişmiş dişli sürüngenlerden oluşur. Quetzalcoatlus adı ise Orta Amerika'nın yerel halklarının efsanelerinde sözü edilen tüylü yılan tanrıdan gelir. Dimorphodon. Dimorphodon erken Jurassic dönemde yaşamış olan orta büyüklükte bir sürüngen cinsidir. 1859 yılında fosil bilimci Richard Owen tarafından adlandırılmıştır. Dimorphodon iki biçimli diş anlamına gelir. Yunanca iki anlamındaki di, biçimdeki morpe ve diş anlamındaki odon sözcüklerinden oluşmuştur. Çünkü bu hayvanın çenelerinde iki ayrı tipte dişler bulunur. Bu özellik sürüngenler arasında oldukça enderdir.
Jaekelopterus, dev bir yırtıcı, soyu tükenmiş bir sucul eklem bacaklı grubu cinsidir. Jaekelopterus fosilleri erken Devonian dönemi Pragian ve Emsian evreleri kalıntılarında keşfedilmiştir. Bilinen iki türü vardır: Rehennania ve Howelli. Cins adı Alman fosil bilimci Otto Jaekel'ın soyadı ile kanat anlamına gelen Yunanca Pteron sözcüklerinde oluşur. Almanya'daki Clerf oluşumunda bulunan büyük bir kıskacın fosil kalıntılarına dayanarak Rehennania türünün 2,5 metre civarında olduğu tahmin edilmiştir. Bu da Jaekelopterus'un bilinen gelmiş geçmiş en büyük eklem bacaklı yapar. Hallucigenia. Hallucigenia, Kanada ve Çin'deki Burgess Şisti tipi çökeltilerdeki eklemli fosillerden oluşan ve dünyanın başka yerlerindeki yalıtılmış omurgalardan bilinen Kambriyen cinsidir. Cins adı tip türlerinin alışılmadık görüntüsünü ve ilginç inceleme tarihini yansıtır. Bir cins olarak ortaya konduğunda sparsa baş aşağı ve ön tarafı arka olarak yapılandırılmıştı. Hallucigenia şu anda bir lobopodyan kurçuk olarak kabul ediliyor. Şu anda yaşayan kütük ayaklı kurçukların erken dönem atalarını temsil ettiğini düşünenler olmakla birlikte bazı araştırmacılar da eklem bacaklılara daha yakın olduğu kanısındadır. Hallucigenia'nın bedeninin iki yanında ucunda cımbız benzeri yapılardan olan 7 adet uzuv bulunuyor. Liopleurodon. Liopleurodon boyunları kısa sürüngenler soyu olan büyük ve etçil deniz sürüngenleri cinsidir. İki Liopleurodon türü 160 ile 155 milyon yıl önce Orta Jurassic dönemi Callovian evresinde yaşamıştır. Avrupa'yı kaplayan denizlerin orta ile geç Jurassic dönemdeki bir numaralı yırtıcısıydı. En büyük türü olan Ferox yaklaşık 7,5 metre kadardı. Terinizor. Terinizor çok büyük teropod, kertenkele kalçalı dinozorların oluşturduğu bir cinstir. Yaklaşık 70 milyon yıl önce yani geç Kretas dönemde geç Şampanyan ile erken Maastrichtian evrede yaşamıştır. Bu türün fosilleri ilk olarak Moğolistan'da bulundu ve önce kaplumbağa benzeri bir sürüngene ait olduğu düşünüldü. Tür adı bu yüzden kaplumbağa biçimli anlamına gelmektedir. Megalania. Megalania dev bir Avustralya monitör kertenkelesidir. Pleistosen boyunca Güney Avustralya'da yaşamış olan bir megafaunal topluluğunun parçasıdır. En yakın tarihli fosil kalıntıları 50 bin yıl kadar öncesine tarihlenmiştir. Avustralya'nın ilk aborjin yerleşimcileri onlara rastlamış ve soylarının tükenmesinde rol oynamış olabilir. Argentavis. Argentavis muhteşem gümüş kuş gelmiş geçmiş en büyük uçan kuşlardan biriydi. Kanat açıklığını geçen muhtemelen sadece yakın zamanda keşfedilen Pelagornis idi. Bu dev hayvan Arjantin'de 3 bölgede bilinen soyu tükenmiş bir türdür. Geç Miyosen'e tarihlenmiştir.
Deniz akrepleri. Deniz akrepleri adıyla bilinen Eurypterid grubu, örümceklerle yakın akraba olan ve şimdiye dek yaşamış en iri eklem bacaklıları kapsayan bir eklem bacaklı grubudur. Tükenmiş durumdaki Eurypteridia takımının üyeleridir. Eurypteridia adı Yunanca geniş anlamındaki Eury ve kanat anlamındaki Pteron sözcüklerinden gelir. Bu adlandırmanın nedeni bulunan ilk Eurypterid fosillerinin kanata benzeyen geniş yüzme uzuvlarıdır. Jaekelopterus gibi en irileri 2,5 metre uzunluğuna ulaşabilmekte. Çoğu tür yaklaşık 20 santim civarındadır. Hem denizlerin hem de göllerin ılık sığ sularında 760,3 ila 252 milyon yıl öncesinde yaşamıştır. Mitsuoya. Mitsuoya bir Madtsoid yılan cinsidir. 90 milyon yıl öncesi ile 2 milyon yıl öncesi arasındaki dönemde yaşamıştır. İlk olarak 1930'larda Arjantin'de keşfedilmiş ve George Gaylord Simpson tarafından adlandırılmıştır. Afrika, Güney Amerika, Avrupa ve Madagaskar'da yaşamış olan bu cinsin bir atın 3 katı uzunluğuna ulaşabilen türleri vardı. Kelenken. Kelenken, uçmayan dev yırtıcı kuşlardan oluşan tükenmiş terör kuşları familyasının bir türüdür. İlk olarak 1999 yılında Guillermo tarafından Arjantin'deki Comallo'da bulundu. Adı yerel Amerika halkının dilinde kanatlı kutsal kuşlar anlamına geliyor. Bu hayvan 15 milyon yıl önce kadar Güney Amerika'da yaşadı. 71,6 santim uzunluğundaki kafatasıyla bilinen en büyük kafaya sahip kuş unvanını taşıyor. Ayrıca en iri terör kuşu türü olarak da biliniyor. Mosazor. Mosazor adı Meuse Nehri'nin kertenkelesi anlamında verilmiştir. Etçil beslenen sucul kertenkelelerdir. Geç Kretase dönemin Maastrichtian evresi boyunca 70 ila 66 milyon yıl öncesinde Avrupa'nın batısında ve Kuzey Amerika'da yaşamıştır. Tüm modern kertenkelelerde gekolar, iguanalar, bukalemunlar ve yılanlar dahil kapsayan Squamata takımının kapsamında bulunur. Dinozor adının da sonunda bulunan zor yani Yunanca kertenkele anlamındaki saurus sözcüğünü içeren bir ada sahip olup hakikaten kertenkele olmasıyla diğer zorlardan ayrılır. Purusor. Purusor, Miyosen dönemde yaklaşık 8 milyon yıl önce Güney Amerika'da yaşamış olan dev bir Güney Amerika timsahıydı. Brezilya ve Peru'daki Amazon oluşumu, Kolombiya'daki Villavieja oluşumu, Panama'daki Culebra oluşumu ve Kuzey Venezuela'daki Urumaco ve Socorro oluşumunda bulunmuştur. Purusor adı Purus Nehri kertenkelesi sürüngeni anlamında verilmiştir. Çağdaş timsahların daha büyük bir versiyonu gibi görünen bu hayvan ayrıca günümüzde yaşayan timsahlardan muhtemelen çok daha hızlı hareket ediyordu. Omnivor bir beslenme tarzı olduğu tahmin ediliyor.
Entelodon. Entelodon adı eksiksiz tam diş anlamına gelir. Avrasya'ya özgü bir entelodont cinsidir. Tür fosilleri Oldijinian dönemi 37,2-33,9 milyon yıl öncesi ila erken Oligosen dönemi Rupelian çağı 33,9-28,4 milyon yıl öncesi arasındaki Paleojen tabakalarında bulunmuştur. Yüzü domuzu andıran, bazı türleri inek büyüklüğünde olabilen bir hayvandı. Bedenine kıyasla alışılmadık ölçüde küçük bir beyni vardı. Şu anda Entelodon'un çağdaş hipopotamlara ve hatta balinalara çağdaş domuzlardan daha yakın akraba olabileceği düşünülüyor. Bu durum Eosen memelerini sınıflandırmanın ne kadar güç olabileceğini anlatıyor. Azdarkit. Azdarkit bir sürüngenler familyasıdır. Genellikle geç Kretase kalıntılarda bulunmakla birlikte erken Kretase'den 140 milyon yıl öncesinden kalma ayrı bir omurgada bulunmuştur. Azdarkitler arasında gelmiş geçmiş bilinen en büyük uçan hayvanlar bulunmaktadır. Ama kedi boyutlarında üyeleri de bulunmuştur. Başlangıçta bir sürüngenlerin alt familyası olarak düşünülüp Nesov tarafından sürüngenler grubuna dahil olmuştur. Bunlar sürüngenlerin en son sağ kalan üyeleri olarak da biliniyordu ve dünya çapında yayılan nispeten başarılı bir gruptu. Kretase sonunda kitlesel yok oluşla birlikte Azdarkit haricindeki çoğu pterozor ailesi fosil kayıtlarından silindi. Ancak yakın zamanda yapılan incelemeler pterozor faunalarında bir zenginliğe işaret ediliyor. Megalodon. Megalodon adı büyük diş anlamına gelir. Bu hayvan yaklaşık 23 ila 2,6 milyon yıl öncesinde erken Miyosen'den Polisen sonuna dek yaşamış olan soyu tükenmiş bir köpek balığı türüdür. Megalodon'un sınıflandırılması konusunda bazı tartışmalar mevcuttur. Kimi araştırmacılar dik burungiller familyasından olduğunu ve büyük beyaz köpek balığının yakın akrabası olduğunu düşünürken diğerleri ise tükenmiş durumundaki köpek balığı familyasından olduğu kanısındadır. Şu anda ikinci görüş daha fazla kabul görmektedir. Hangi cinse yerleştirileceği hala tartışılmaktadır. Köpek balığı Megalodon otodus olabilir. Titanoboa. Titanoboa, titansı boğa yani dev gibi boğa anlamındadır. Kolombiya'nın kuzeyindeki La Guajira bölgesinde yaşamış olan bir yılan cinsidir. Titanoboa fosilleri Kerojen oluşumunda bulunmuş ve 58 ila 60 milyon yıl öncesine tarihlenmiştir. Bu dev yılanlar orta ile geç Paleosen dönemde Kretase Paleojen yok oluşu, Kretase Tersiyer yok oluşu olarak da bilinir. Olayının hemen ardından gelen 10 milyon yıllık periyotta var olmuşlardır. Bilinen tek türü Titanoboa olup şimdiye dek bulunan en büyük yılan unvanını primattan devralmıştır.